Gecenin maçında bir tarafta IŞIKTEPE FC, diğer tarafta NORFİX Club vardı. Baştan sona IŞIKTEPE FC'nin üstünlüğüyle geçen bir maç izledik. 14-0'da rahat bir galibiyet aldılar. Tebrik ederiz Ömer. Öncelikle Norfix'i de tebrik ederim. Centilmen ve mücadeleci oyunundan ötürü. Oyundan kopmadılar. Mücadele ettiler ama Işıktepe'ye güçleri yetmedi tabii ki. Tebrik ederiz Kaptan Ömer. Maç sonu görüşlerini alalım. Senle başlayalım kardeşim.
Valla iki maçtır bizim bir şanssızlığımız var. Devamlı getiremiyorduk. Ama bu maçta arkadaşların ayağına sağlık. Son dakikaya kadar mücadeleyi bırakmadılar. Hani fark ne olursa olsun devam ettiler. Ha, mücadeleleri gerçekten bizi daha çok böyle şey yaptı, iştahlattırdı gol açısından. Öyle arkadaşların diğer maçlarına başarılar dilerim. İnşallah daha iyi yere geleceğiz.
Tebrik ederiz kardeşim. Murat sendeyiz. Maç sonu görüşlerini alalım.
Öncelikle rakibimi tebrik ediyorum. Arkadaşlar zaten bizim tanıdığımız arkadaşlarımızdı. Centilmence bir maç oldu. Oynadık. Şanssızdık. Şanssız goller yedik. Arkadaşlar biraz da maç tecrübesi lazım. İlerliyoruz. Tecrübe kazandıkça daha iyi olacağız. Üzgünüz. Diyeceğim bu kadar.
Teşekkür ederiz iki takıma da.
Evet.
Ayrıca bir parantez açalım. Centilmenliklerinden ötürü iki takıma da. Bundan sonraki maçlarında da başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Ayağınıza sağlık. Eyvallah.